Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz büyük bir nimet. Nimetin en büyüğü. Dünyayı verseler dünya dünyada kalacak. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nimetiyle gerçek bir saadet, gerçek bir istikbal bulacağız. Esas istikbal onun izinden gitme. Esas tahsil onu tanıyabilme. Tanıyabilmenin yolu da ona olan muhabbetimiz. Cenab-ı Hak kendi muhabbetini bildiriyor ona. Ona itaat Allah'a itaattir buyuruyor. Sesinizi yükseltmeyin, amelleriniz boşa çıkıverir buyuruyor. Onun hayatına yemin olsun buyuruyor. Onu bir üsve-i hasene, kainata, bütün beşeriyete örnek bir şahsiyet olarak gönderdiğini. Yani herkes fakir, zengin, hasta, sağlam, alt tabakadan üst tabakaya kadar, bedeviden en elit zümreye kadar herkes hayatını, her anını onun hayatıyla mizan edecek durumda. Yani sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın insanda tecelli eden bir sanat harikası. Bütün hayatımızın cevaplarını onun hayatında buluruz. Cenab-ı Hak öyle bir sanat harikası bize ikram etti. Her peygamberin farik vasfı vardır. Efendim farik vasfı bütün peygamberlerin daha ötesinde. Ve Cenab-ı Hak da onu yakından tanımamızı istiyor. Allah'ı seviyorsanız Resulüne itaat edin, Allah sizi mağfiret etsin buyuruyor. Demek ikinci şey Allah Resulü'nü yakından tanıyabilmek. Yakından tanıyabilenler nasıldı? Tebük seferi zor bir zamandı, yaz günü, kurak bir mevsimdi. Malzeme de bulunamıyordu. Attı, deveydi, kılıçtı vesaireydi, gıda maddesiydi, çok azdı. on bin kişi sefere çıkıyor Tebük. Bir misal, orada bir zat geldi sahabiden, Medine meydanında, ey dedi Medine halkı dedi, beni de Tebük'e kadar götüren kimse var mı dedi. Benim hiçbir şeyim yok dedi. Bunun dedi, ben dedi bedelini de Tebük'te vereceğim dedi. Tebük'te ödeyeceğim bunun bedelini dedi. Beni Tebük'e kadar kim götürür dedi.
Yani öyle bir gidiş ki Allah Resulü'nün yanında olabilmek gaye. İsterse ölüm gelsin karşısına. En nihayet bir sahabe dedi ki gel dedi, benim bir vasıtam var, bir devem var dedi. İkimiz beraber dedi, gideriz dedi. Kısmen sen binersin, kısmen ben şey yaparım dedi. Velhâsıl Tebük'e kadar gittiler. Tebük'te ganimetten üç deve kaldı kendisine. Al kardeş dedi, beni getirmenin bedelini Tebük'te sana verecektim, ödeyecektim. Al şu üç deveyi dedi. O da dedi, kardeşim dedi, ben de üç deve almak için seni buraya getirmedim dedi. Bir din kardeşliğini yaşamak ve bir Allah rızasını tahsil etmek için getirdim dedi. Yine Medine'de bir köle satılıyordu. Köle gelenlere dedi ki, ben beni alana hizmet ederim, bir şartım var dedi. Nedir o şartın dediler. Ben dedi ezan okunduğu zaman Allah Resulü'nün arkasına ben namaz kılacağım. Onu müsaade edecek beni alan. Bir Müslüman alıyor, satın alıyor. Efendimiz her mescide girişte o köleye bakıyor. Cezb ve incizap kanunu, çekim kanunu. İki gönül adı bir ceyran akımı, muhabbet. Muhabbet duyduğun kadar duyulur. Köleyi göremiyor, efendiye diyor, nerede diyor kölen diyor. Ben hasta diyor. Ondan gelemedi diyor. Hadi diyor sahibi, hepimiz gideceğiz diyor, köleyi ziyaret edeceğiz. O zaman bir vakit köle en alt tabaka. Ekabirin gidip köleyi ziyaret etmesi şey değil. Hadi hepimiz gideceğiz diyor, köleyi ziyaret edeceğiz buyuruyor. Yine bir müddet sonra yine köleyi göremiyor. Yine efendi nerede kölen diyor. Ya Resulallah diyor, sekerat halinde diyor, ölüm halinde diyor. Hadi diyor hepimiz yine tekrar diyor köleye gideceğiz, köleyi ziyaret edeceğiz buyuruyor. Efendimiz teşrif ediyor sahabiyle beraber, köle vefat ediyor. Köle gömülene kadar, yıkanması, gömülene kadar Efendimiz başında bekliyor, ayrılmıyor. Muhacir diyor ki Allah Resulü bize bu kadar iltifat etmedi diyor. Ensar bize bu kadar iltifat etmedi diyor. O sırada ayet iniyor Hucurat Suresinde. Allah indinde en keremliniz Allah'a takva sahibi olanınızdır. Velhasıl Cenab-ı Hak'la beraber olmak, Allah Resulüne muhabbeti arttırabilmek, onu yakından tanıyabilmek. İmam Nevevi Hazretleri hadis alimi, Şafii mezhebinde müçtehit. Karpuz nasıl kesildi, Allah Resulü nasıl keser, nasıl yerdi hadislerde rastlamadığı için karpuzu yemiyor. Seyyid Ahmet Yesevi Hazretleri altmış üç yaşında bir mahzenden irşadına devam ediyor. Dünyada görecek bir şey kalmadı diyor. Abdullah bin Zeyd'e Efendimizin vefat haberi geldi mi? Ya Rabbi bu gözleri al diyor.
Her şey onunla güzeldi diyor. O gittikten sonra görecek bir şey yok artık diyor. Bunlar ne dersin? Bunlar bir muhabbet. Kalbin frekansına bağlı. Dildeki kuru bir ifadeyle olmuyor sevgi. Yani muhabbetin bir bedeli şart, zaruri. Hatta bu sene Medine-i Münevvere'de Efendimiz Hücre-i Saadet hakkında malumat veriyorlardı. Efendimizin evi, Sevde Validemize, Ayşe Validemizin kaldığı ev aşağı yukarı bir dörde beş, yani yirmi metrekare. Mutfakta içinde. O yirmi metrekarenin içinde. Yani evinin hacmi o kadar Allah Resulü'nün. yirmi metrekare. Efendimiz vefat ettiği zaman Ayşe Validemizin o odasına gömülüyor, oraya gömülüyor. Ayşe Validemiz terk etmiyor odayı. Yine Efendimizin kabrinin başında hayatına devam ettiriyor. Nasıl bir muhabbet. Babası Ebubekir radıyallahu anh vefat ediyor. O da yanında gömülüyor Efendimizin. Yine Ayşe Validemiz orada. Üçüncü kabirde kendisinin olacak. Kendisi için ayırttırıyor Ayşe Validemiz. Ömer radıyallahu anh geliyor. Ey annemiz diyor. Bana diyor, kendi mezarını bana ikram eder misin diyor. Bu çok mühim bir şey. Yani bir isar hali bu. Kendinden koparıp verme hali. O kadar Efendimiz'e muhabbet duyduğu halde İsar, Efendimizin büyük sünnetini yerine getirebilmek. Kendinden koparıp verme. Hazreti Ömer'e kendi kabrini veriyor. Bir perde çekiyor. Yine oradan ayrılmıyor. Odası iyice ufalıyor. Yine hayatı boyunca o odada devam ediyor. Gerçek muhabbetten bir tablo, bir sergi. Demek ki herkes yarına ne hazırladığına baksın. İşte Cenab-ı Hakk'a olan muhabbeti hazırlama, Allah Resulüne olan muhabbeti hazırlama ki o muhabbetle kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Dünyada ne kadar onunla beraberiz, aile hayatında da ne kadar beraberiz, ticari hayatta ne kadar beraberiz, varlık içinde ne kadar beraberiz, sıkıntı içinde, çilede içinde ne kadar beraberiz, yetimler, kimsesizler, garipler içinde ne kadar beraberiz, emir bil maruf ve nehy anil münkerde ne kadar beraberiz. Demek ki bir daima Allah Resulü bir yakınlığımızı muhasebe etme durumundayız. Yarın herkesin hazırladığına baksın buyuruyor.